Merhaba, bir kez daha mutlu yıllar diliyorum. Ajandanın iki bin yirmi beşteki ilk bölümünü dinliyorsunuz. Belki bir tür manifest olacak, Avrupa Birliği ile başlamak istedik yeni yıla. Kamuoyundaki ilgisini ve Türkiye nezdinde hem politik hem de sosyolojik olarak cazibesini kaybetmiş görünse de Avrupa Birliği bizim için çok ama çok önemli bir yapı. Ona üye olmasak da, üye olma isteğimizi ve vizyonumuzu yitirmiş olsak da Avrupa Birliği'ni oluşturan ülkelerin bütünü bugün hala Türkiye'nin en önemli ihracat pazarını oluşturuyor. Üstelik Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olmasa da Gümrük Birliği'ne üye. Bu da Türkiye'nin ticari diplomasi faaliyetlerini önemli ölçüde etkileyen, genel olarak da sınırlayan bir durum. Örneğin Türkiye X ülkeyle, mesela Amerika Birleşik Devletleri ile bir serbest ticaret anlaşması yapmak ve doğrudan ithalat ihracatta vergileri kaldırmak veya sınırlamak istediğinde Amerika diyor ki benim Avrupa Birliği ile serbest ticaret anlaşmam var. Sen de Gümrük Birliği üyesisin, seninle ayrıca serbest ticaret anlaşması yapmam. Ancak Türkiye, A B'nin Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığı se-, e, serbest ticaret anlaşması sırasında masada bulunmuyor. Şartların belirlenmesinde söz sahibi olamıyor. Çünkü Avrupa Birliği'ne üye değil. Ama bu serbest ticaret anlaşmasının hükümlerine tabi olmak zorunda kalıyor çünkü Gümrük Birliği'nin üyesi. Türkiye'deki firmalar Amerika'ya ihracat yaparken gümrük avantajından faydalanabilmek için ürünlerini önce bir Avrupa Birliği ülkesine göndererek oradan Amerika'ya ihraç etmek zorunda kalıyorlar. Bu da maliyetleri artırıyor ve ihracat için attığınız taş, ürküttüğünüz kuşa değmiyor. Örnekleri çoğaltabiliriz ama özetle sevmeseniz de girmeyelim ya boş ver deseniz de Avrupa Birliği hayatımızın içinde ve çok çok önemli Türkiye için. Peki iki bin yirmi beşte Türkiye için bu kadar önemli olan Avrupa Birliği'nde neler, ne tür zorluklar, ne gibi meydan okumalar bekleniyor? Bakalım. Deutsche Welle'den Bernd Riegert iki bin yirmi beşte Avrupa Birliği'ni hangi sınamalar bekliyor başlıklı analizinde genel bir değerlendirmeyi yapmış. Buna göre bu yıl Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa için en önemli gündem maddelerinden biri olmayı sürdürecek. Avrupa iki bin yirmi beşte Rusya'ya karşı desteklediği Ukrayna'ya mali ve askeri yardımlarını sürdürecek. Brüksel, Kiev'in devlet kasasına her ay kendi bütçesinden bir buçuk milyar euro havale etmeyi sürdürecek. Bu desteğe ilaveten gelişmiş yedi sanayi ülkesinden oluşan G yedi ülkelerinin dondurulmuş Rus varlıklarının gelirlerinden sağlanan parayla finanse ettiği elli milyar euroluk bir de kredi var. Avrupa Birliği'ne aday ülke statüsündeki Ukrayna'ya ayrıca birlik üyesi ülkelerin finanse ettiği silah ve askeri teçhizatların aktarılmasına da devam edilecek.
Ve üstelik Trump yönetimi Biden'ın yaptığı yardımı keserse Avrupa mevcut desteğini Ukrayna'ya daha da artırmak zorunda kalabilir. Bu ciddi bir yük olacak iki bin yirmi beşte, Ukrayna meselesi iki bin yirmi beşte Avrupa Birliği için. Ukrayna'ya destek tamam, okey, ama Avrupa, Rusya ve Putin tehdidine karşı kendini nasıl savunacak? İşte bu da iki bin yirmi beşin önemli başlıklarından biri. Avrupa Birliği tarihinde ilk kez savunma ve uzay konularından sorumlu bir komisyon üyesi atadı iki bin yirmi dörtte. Resmi adı Avrupa Birliği Komisyonu Savunma ve Uzay Komiserliği olan göreve Litvanyalı Andrius Kubilius getirildi. Bu hamle NATO'ya alternatif bir Birleşik Avrupa Ordusu'nun ilk işareti olarak algılandı. Trump'ın Avrupa'nın savunmasına ayrılan bütçeyi azaltması ve Avrupalılardan bunu kendilerinin karşılamasını istemesi halinde Avrupa Birliği üzerindeki bu anlamdaki baskının da artacağı tahmin ediliyor. Borçlar Avrupa Birliği'nde başlı başına bir konu ve iki bin yirmi beşte de devam edecek konu olmaya. iki bin yirmi beşte sadece yeni askeri harcamaların finanse edilmesi değil, ekonomik iklim, e, ekonominin iklim dostu hale getirilmesi. Yani Green Deal çerçevesindeki yeşil dönüşüm süreci. Bunun da ötesinde durgunlukta bulunan ekonominin genel olarak canlandırılması. Ayrıca Gazze, Lübnan ve Suriye'nin yeniden imarı için de yatırım yapılması gerekiyor. Avrupa Merkez Bankası'nın eski başkanı Mario Draghi, A B'nin rekabet gücüne dair raporunda birlikte en az sekiz yüz milyar euro yatırımın şart olduğu tespitinde bulunmuştu ve bu rapor iki bin yirmi dörtte çok konuşulmuştu. Ancak Fransa ile İtalya yüksek borçlanma oranları nedeniyle Avrupa Birliği İstikrar ve Büyüme Paktı'nı ihlal soruşturmasıyla karşı karşıya bulunuyor şu anda. Yakın zamanda İspanya'nın da aynı sorunla karşı karşıya kalması muhtemel. Bu arada önümüzdeki ay Almanya'da yapılacak erken genel seçimler ve hükümet kurulması süreci nedeniyle Avrupa Birliği'nin yeni bütçe müzakerelerinin de sarkmasına neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. iki bin yirmi beş yılı ticaret politikası ve ticari diplomasi konularında da Avrupa Birliği için zor bir sene olacak. Çin ile elektrikli araçlar konusunda yaşanan gerilim artabilir. Trump'ın Avrupa, Çin, Meksika ve Kanada'ya uygulamak istediği ek gümrük vergileri nedeniyle Amerika ile de gerginlik yaşanabilir. Avrupa Birliği Komisyonu'nun ekonomiden sorumlu üyesi Valdis Dombrovskis, yirmi Ocak'ta başkanlık görevini devralacak olan Trump'ın danışmanlarına ek vergilerin kendilerine zarar vereceğini açık bir şekilde anlatmayı amaçlıyor. Dombrovskis, bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki ekonomik krizi ve Nazilerin güçlenmesini hatırlatarak şöyle konuşuyor, diyor ki, Bir ticaret savaşının kimseye faydası olmaz. Trump'a olası sonuçlarına dair verileri sunmak gerekiyor. Dünya ticaretinin parçalanması kimseye yaramaz. Ek vergiler küresel çapta gayri safi yurt içi hasılanın yüzde yedisini yok edecek. Böylece bin dokuz yüz otuzlarda yaşanan ve izolasyonun moda olduğu dönemlere benzer bir durum ortaya çıkacak. Ticaret anlamında iki bin yirmi beşe dair umut veren tek gelişme Avrupa Birliği adına Güney Amerika ülkeleri ile yıllardır süren pazarlıklar sonucu imzalanan Mercosur Anlaşması oldu. Bazı A B üyesi ülkelerin kendi yerel ekonomilerinin zarar göreceği gerekçesiyle karşı çıktığı anlaşmanın iki bin yirmi beşte Avrupa Birliği içinde onaylanması gerekiyor. Ticaret konusu neden bu kadar önemli iki bin yirmi beşte Avrupa Birliği adına? Çünkü en başta dediğimiz gibi Avrupa Birliği Türkiye'nin en büyük dış ticaret ortağı ve Avrupa'dan gelen talebin kesilmesi Türkiye'yi de oldukça zor bir durumda bırakır. Birliğin durumu, State of the Union. Bu da iki bin yirmi beşte çok konuşulacak bir başka mesele. Avrupa Politika Merkez-, Merkezi'nden Yanis Emmanouilidis, Avrupa Birliği'nin dış politikada ve askeri alanda karşılaştığı sınanmalara işaret ederek A B şimdiye kadar hep uzlaşıların garantörü olmuştu ancak bu yeteneğini yitirdi. A B birçok soruna artık cevap sunamıyor. Siyaset daha milliyetçi bir hal aldı değerlendirmesini yapıyor. A B'ye üye olmak isteyen Balkan ülke, ülkelerinin de iki bin yirmi beş için bir tam üyelik umudu yok. Aday konumundaki Türkiye'nin durumu zaten ayrı bir vaka. Birliğin iki lokomotifi Fransa ve Almanya kendi sorunlarıyla meşgul. Fransa ülkedeki hükümet krizi nedeniyle zayıfladı. Almanya seçimler nedeniyle pek adım atmıyor ve üstelik aşırı sağcı A F D'nin beklenenden yüksek bir oy oranına ulaşması durumunda bir hükümet krizi de söz konusu olabilir. İspanya'daki azınlık hükümetinin bütçe tartışmaları nedeniyle dağılma ihtimali söz konusu. İtalya'da aşırı sağcı Meloni hükümeti birlik adına güven vermiyor. Belçika ve Avusturya'da hala hükümet kurulamadı ve geçici hükümetler iş başında. Romanya'da da siyasi durumdaki gidişat belirsiz. Hollanda, Macaristan ve Slovakya'da ise Avrupa Birliği'ne şüpheyle bakan yönetimler iktidarda. Dönem başkanlığını yürüten Macaristan'ın Başbakanı Viktor Orban, Putin ve Erdoğan gibi isimlerle kanka ve bu da Avrupa Birliği'nin genel felsefesine ters düşüyor. Viktor Orban ayrıca herkesi ürküten Donald Trump'ın göreve gelecek olmasından da gayet memnun. Özetle iki bin yirmi beş Avrupa Birliği için sınavlarla, meydan okumalarla ve istikrar mücadeleleriyle geçecek bir yıl olacağa benziyor. Yeni yılın ilk gününde birlikteydik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.